Herkese yeniden merhabalar sevgili dostlar, güzel arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün tüm Koç, Güneş yükselen Ay burcu Koç olanlar için Mayıs ayına özel bir tarot okuması yorumlayacağım. Şimdiden hepinize güzel bir ay diliyorum. Şimdiden kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni butonuna basan herkese de teşekkür ediyor ve hemen bakıma başlıyorum. Güneş yükselen Ay burcu Koç olanları Mayıs ayında neler bekliyor? Onlar için en doğru, en gerçek sonuçları almaya, en doğru rehberliği sunmaya niyet ediyorum. Bakalım bakalım bu Mayıs ayında benim koç burçlarımı neler neler bekliyor. Bir beceriklilik durumu söz konusu. Şimdi şunları şöyle bir açalım. Ondan sonra tek tek sizlere bir yorumlayayım. Şöyle bir bakalım. Bir süredir bir olayın üzerinde yani çalışıyorsunuz fakat istediğiniz sonucu elde edemiyorsunuz. Sanki hayatınızda bazı şeyler eksik. Bazılarınızda para, ya biri beni yönlendirmeli, biri bana para vermeli, biri bana evet Koç burcu sen bunu yapabilirsin, bak biz senin arkandayız, doğru ya da yanlış, iyi ya da kötü, işte sen devam et, olmazsa bir daha denersin, tekrar düzeltiriz, yaparız, bozarız bir şekilde. Hani senin yapmak istediğin, gitmek istediğin, hani ortaya koymak istediğin ne varsa biz sana bu konuda yardımcı olabiliriz gibi böyle sizi ayağa kaldıracak, ya ben destekleniyorum ya, benim korkmama, işte yarınımı düşünmeme gerek yok, işte arkam boşmuş ve yanlış bir adım atarsam sanki boşluğa düşecekmişim gibi bir his yaşamama gerek yok. Çünkü ailem, çünkü sevdiğim insan, çünkü arkadaşlarım ya da maaşım, işim Mayıs ayında beni koruyor, beni kurtarıyor ve ben hani bir şeylerden artık emin olarak hayatıma devam ediyorum. Bazı şeylerin eksik olması kimisi için aman problem değil gibiyken sizin gibi koç burçlarında hem bedenen hem zihnen hem de ruhen bir zarar durumu getirebiliyor. Kafanız karışıyor. Kafanızın karışması ruhunuza zarar veriyor. Ruhunuza verilen zarar vücudunuzda çeşitli sivilce, döküntü, egzama, kuruluk, ay ben yaşlandım mı ne oluyor bana, işte sivilcelenme, bunun gibi belirli şekillerde ya da kendinize belki zarar verme durumunuz var. İşte böyle tırnak kenarlarıyla oynama gibi. Şimdi bu güzel Mayıs ayı diyor ki sen hiç canını sıkma.
Bir süredir kaybolmuş olduğun durumdan ben seni bir şekilde yönlendireceğim. O yüzden mayıs ayında aklınıza alakasız, saçma sapan düşünceler gelebilir. Bilin ki bir şeyler sizi, düşünceleriniz, hisleriniz, etrafınızdaki insanlar sizi yavaş yavaş yönlendiriyorlar. Çok güzel aslında bir enerji durumu görünüyor ve aynı zamanda diyor ki hem bedenen hem zihnen hem ruhen bir onarım durumu var. Bu bir detoks değil, bu bir bentoks. Yani sadece vücudundaki olaylardan, ruhundan vesaire bir şeylerden arınmıyorsun. Aynı zamanda dışında da bir sıkıntı varsa bundan da arınız. Hem şifa olarak da yine alınabilecek çok çok güzel bir kart. Yani artık ilişkimde kayboldum, ne yapacağımı bilemiyorum, iş, eğitim, kariyer, ya ben neye karar vereceğim ya bilemiyorum dediğiniz bir dönem değil. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Çünkü param gelecek, çünkü güvendiğim bir şeyler var dediğiniz çok çok güzel bir dönemdesiniz. Şimdi burada bir kupa kralımız var. Kupa kralı bildiğiniz gibi sizi duyguların ta en yukarısına kadar çıkarır. Eğer bir erkekseniz der ki siz bir aşk adamısınız. İşini de aşkla yaparsın. Aşkını da gerçekten bir aşk insanı olarak yaşarsın. Onun haricinde karşınıza bir adam gelebilir. Bilin ki bu adam bir aşk adamı. Hani aşk hakkında biraz daha böyle bir durum var. Çünkü erkeklerde hem karşınızdaki erkek olsun hem sizin için eğer erkekseniz sevgili koç burçları, sizin bu aralar biraz daha duygusal bir dönemde olduğunuzu ifade eder. Biraz babadan gelebilecek ya da baba tarafından gelebilecek çeşitli öğütleri, işte bak böyle böyle yapmasın, bak biz zamanında böyle yaptık görüyorsun halimizi ama sen yapma gibi durumlar olabilir. Bir de bu dönemde arkadaşlar eğer ki aldatıldığınızı, bir şey olduğunu hissediyorsanız doğru mu yanlış mı hem ortaya çıktığı gibi bir niyetiniz var ve sizi buna doğru ilerletir. Psikolojinizi düzenler ve siz arkadaşlar bir güç dahi verebilir. Devam ettiğimde ay parlıyor <laughs> göremedim. Asaların dokuzlusu. Bu dönemde evet kendinizi böyle bir savunmanız gerektiğini hissedebileceğiniz bir dönemdesiniz. Çünkü yani bir şeyler sanki sizi rahatsız ediyor. Her an bana bu işimle ilgili şununla bununla alakalı sorular gelebilir. Ben kendimi çok çok iyi hazırlamam gerekiyor. Bu bir deneyim. İşte iş hayatı vesaire. Çok temkinli kalmalıyım. Hiç bu işin, bu paranın peşini bırakmamalıyım. Yani tabiri caizse normalde bu kart size çok bir şey anlatmayabilir ama normaldeki tarot kartında böyle başında sargılı bir adam vardır ve arkasındaki asaların başını tutar. Yani nöbet bekler. Böyle bir olay var aslında ve şunu anlatır. Çok yoruldun biliyorum.
Ama zirveye varman için, sonuç alman için neredeyse bir yudumcuk hani zaman kaldı. Son anında bir engele takılmış da olsan yine de sabrın, ona keza gücün, işte dediğim gibi bakın az önce sizi destekleyen şeyler sizin bu süreçte kaybolmanızı değil, sizin bu dönemde hala ayakta kaldığınızı, bir iyileşme döneminde olduğunuzu ifade eder. Normalde biraz koç burçlarında, yani sizlerde bazı konularda dikkatiniz çabuk dağılabiliyor. Bir konuya karar veriyorsunuz, sonra öf beğenmedim ya da daha iyisini buldum deyip hemen böyle bir karar değiştirme olaylarınız olabiliyor. Biraz bir acelecilik durumunuz olabiliyor. Bu dönemde bu yoktur. Hani özellikle sınavlarınız vesaire varsa bazen soruyorsunuz ya da biri beni kandırmaya mı çalışıyor? Bazen gözlerim sanki görmüyor gibi diyebilirsiniz. Evet, bu dönemde bu yok. Gözleriniz baya baya açık dedim ya. Sizin gözünüz görmese de çevrenizdeki insanların gözü görüyor. İnsanlar görmese de, siz bilmeseniz de, siz tanımasanız da yani Rabbimiz tanıyor arkadaşlar. Size en doğru yolu göstermesine ben buradan niyet ediyorum. Şöyle bir bakalım başka hangi gündemler görünüyor sizlerde. Aa, iki tane birden gelmiş. Bir şeyler sizi muhtemelen korkutuyor. Bu korktuğunuz şeylerden artık <laughs> korkmuyorsunuz. Çünkü Kılıç Şövalyesi sizin hayatınıza hırs getirir, sizin hayatınıza renk getirir. Sizin çok iyi bir şekilde ilerlemeniz için eksiklerinizi tamamlar. Hani şey vardır ya, bir koşu markete gidip geleyim. Bu kart sizin için gider, bir koşu markete gider gelir ve eksiklerinizi tamamlar. Ay kartı dediğim gibi biraz bilinçaltını ve bilinciniz dışında gerçekleşen bazı olayları, yani siz çok güzel bir ilişkiye başlamışken belki bir sapkınlık ortaya çıktı. Para kazanacağım diye girdiğiniz yere işte 10.000 masraf ettiniz, size 100.000 olarak geri döndü. Bu tarz sıkıntılı olaylar, isteğiniz, bilinciniz, işte imkanlarınız dışında bir şeyler gerçekleşmişse bu dönemde bunlar yani sanki Hızır Aleyhisselam gelmiş size yardım ediyor. Böyle bir hissiyat içerisinde olabilirsiniz. Dediğim gibi bazı şeyler size saçma, tuhaf, ne alaka bu düşünce şimdi, ya bana niye böyle bir tavsiyede bulunuyor ki, ben bunu yapmam dediğiniz şeyler sizi yönlendiriyor. Dediğim gibi hiçbir şeye saçma, gereksiz, ne alaka, ben yapmam öyle şey deyip kenara atmayın. Çünkü sonradan o düşünceler belki bir noktada size mantıklı gelebilir. Aynı zamanda bildiğiniz gibi ay kartı, güneş yükselen ay burcu balık olanların kartı ve biz balık burçları ile ilgili enerjiyi hem burada aldık hem de bakın bir de burada aldık. Demek ki bu süreçte size en çok yardım edebilecek burçlardan bir tanesi Balık burçları. Şimdi normalde iki karttan başka açmayacaktım fakat kartları kardım. Bu iki kart kendini zaten arka arkaya attı ama ben ek bir kart daha çekiyorum ve bir kılıç altılısı. Bir şey yapılıyorsa mutlaka ardını arkasını soruşturun. Bir şeylere arkadaşlar çok mu hızlı inanıyorsunuz? Yani sanki ben böyle bir şey gördüm. Çünkü bu kılıç altılısı biraz zorlu bir karttır. Çok güzeldir ama bir şeylerde de der ki vazgeçmeyi de bilmelisin. Biraz sular dalgalı. Yani sana o iş yeri yaramıyorsa oradan çık. O ilişkide iyi değilsen zorlama. Zorlama. Daha iyisine geçebilirsin. Belki orada yani sana ekmek yok. O iş, o eğitim, zorlamayın. Dediğim gibi bu dönemde yani bir yönlendirme alırsınız. Diyeceksiniz belki çevremde kimse yok. Çevrenizde kimse yoksa ben varım. Bu videoda bence sizler belirli hani yönlendirmeleri aldınız bile. Ama gene de devam edelim. Şöyle bir baktığımda bu dönemde aslında oldukça şanslısınız. Şansınız da biraz daha sağlık alanlarında geliyor. Normalde hapşu, öhö öhö çok böyle yoğun yoğun atlatıyorsanız bu dönem biraz daha sizler için kolay, daha basit, işte en azından ayakta geçirdim hastalığı diyebileceğiniz şekilde güzel gidebilir, bu bir. İkincisi, bu dönemde çıkış yaparsınız ve bu çıkış size birincisi saygı, sevgi, asalet, bunun gibi durumları getirir. Biraz psikolojik olarak son zamanlarda sizi çok böyle etkilemiş bir durum varsa bu durumun, bu belki hani paranoya derecesinde duruyorsunuz duruyorsunuz, aklınıza bir şeyleri takıyorsunuz. Böyle bir durumunuz varsa yavaş yavaş açıkçası bundan kurtulmaya başladığınız güzel bir dönemin içerisinde de yine görünüyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Bazen kartlar gerçekten hani bakanı konuşturuyor. Mesela bugün sizin kartlarınız beni konuşturuyor. Bu bile bir enerjidir. Şunu anlatır. Su gibi akıp geçecek. Dediğim gibi ufak tefek bazı noktalarda takılmalarınız olsa da yine de hani güzel gidiyor. Su gibi akıp giden, sizi zorlamayacak ama 1 Mayıs'la 30 Mayıs ya da 25 Mayıs arasında bir fark olduğunu, işte birinde sevgiliniz yok, 25'inde sevgiliniz var gibi böyle bir değişim olayının olmasını, bir anda bir şeylerin gelişmesini beraberinde getirir diyebilirim. Maddiyat anlamında biraz son zamanlarda evet sıkıntılar çekmiş olabilirsiniz. Hadi üzerine bir kart daha çekelim. Zaten hali hazırda bakın Mayıs ayında Belki bu maddi anlamda bir güzel hediyeniz gelebilir. Bu baya baya bir hani yoksulluk kartıdır. Aşk da yok, işte yok, para da yok, yok oğlu yok yani. Bu yokluk durumundan hani şöyle boğaza vurup tık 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 yapılıyor. Ay yok, hiçbir şey yok. Adamda tık yok. Ya kadına diyorum seni seviyorum, diyor ki ne yapayım? Tık yok yani. Hani böyle bir olay diyeyim. Ne konuda istiyorsanız alabilirsiniz. İş, eğitim, kariyer, sağlık, birliktelikler, ne istiyorsanız alabilirsiniz bu aşamada. Diyor ki ben seni zaten yönlendirdim. Bu yönlendirmen senin en büyük hediyen. Ve aynı zamanda senin hayatında sana, senin bedenine, zihnine, ruhuna herhangi bir şekilde zarar veren, seni bir şeylerden yoksun bırakan bir olay varsa bunu atıyorum. Onun yerine seni, ruhunu, zihnini, bedenini onaracak olan bir beceriyle beraber, bir yetenekle beraber sana bir hediye getiriyorum. Bu hediye arkadaşlar bir ev anahtarı, bir araba anahtarı da olabilir. Bir kişinin size ya da bir evlilik yüzüğü falan bir şeyler, evet cevapları olabilir. Kesinlikle kötü değil. Çünkü bir hediye geliyor. Hatta bunu bunun üzerine koysak daha daha <laughs> güzel olur diyelim. Çünkü şu hediye benim ayrıca hoşuma gitti. Ay hepsi yani gidecek de elimden. Yani demek ki çok konunuz var bu arada. Bazen biliyorsunuz böyle tomarıyla düşebiliyor. Bu kişinin, yani size ben niyet ettim. Sizin çok böyle birikmiş olan şeyleriniz olduğunu, belki buradaki kartların sizi tam olarak belki de anlatamadığını, hani bir saat baksam anca evet hayatım toparlanıyor şimdi diyebileceğiniz bir <laughs> düzeyde olduğunuzu anlatıyor. Bir güneş kartı geliyor. Güneş sizin hayatta normalde ister istemez son zamanlarda kaşları çatık, gülüyorum ama aslında sıkıldım, bunaldım. Yani ben çocuklar gibi şen şakrak olmak isterken hayat beni sinirli bir hale getirdi diyorsanız mayıs ayının o güzel bahar ayının böyle gelen güneş ışıklarıyla içiniz, yüreğiniz ısınabilir. Yani gerçekten içinizde bir ısınma, o çatık olan kaşların şöyle bir açılması, somurtuk olan yüzünüzün gülmesi, karanlık olan bir şey varsa bu biri beni sevip sevmiyor mu soru işareti. Karanlık görünmüyor çünkü cevap belli değil. Bu yol bana kazandırır mı? Doğru bir insan mı? Değil mi? Yani bunları görebildiğiniz, önünüzün aydınlandığı, bu yolda gideceğim ama çukur var mı yok mu belli değil yani ya düşersem, aydınlık olursa en azından bir şeyleri daha güzel görebileceğiniz de bir dönemdesiniz ve hayatınıza birisi gelirse zaten hani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Koç burcu kadınıysanız hayatınızda olan ya da hayatınıza gelebilecek erkeğin duygusal bir insan olmasından bahsetmiştim. Aynı zamanda kişinin çok çocuksu olduğunu ifade etmekle beraber hani bir çocuk kadar saf, temiz, çocuktan al haberi, biraz böyle şen şakrak, bundan memnun olabilir. Aynı zamanda Koç burcu erkeklerinde bu dönemde hem duygusal hem de yani bir çocuk nasıl her şeyden eğlenebiliyor değil mi? Tencere tavayı şak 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 yapıyor, ona gülüyor. Siz normalde gülmezsiniz bir başkası olsa. Onun hoşuna gidiyor. Bundan bile bir mutluluk çıkarabileceğinizi ifade ediyor ve para beşlisi. Para beşlisinde sizin bu dönem içerisinde biraz bir şeylerin özlemini çektiğinizi, bir şeylere böyle hasretiniz olduğunu, bu hasret konusunda özellikle işte yakın arkadaşlar, dostlar, aile bireylerine duyulan bir özlem olduğunu ifade ediyor. Çünkü bu kartın asıl olayı yokluk. Bir şeylerin zaten yok olmuş olmasından bahsetmiştim. Ve bu dönem içerisinde bir özellikle hani maddi sıkıntılar da vardır ama ruhsal anlamda kalbinizde, ruhunuzda açılmış olan bazı, nasıl diyebilirim bakın burada bir yara durumu söz konusu. Maddi sıkıntılar oldu. Tabii ki ruhum yaralandı. İşte biraz beni hasta etti. Ruhumu, bedenimi, zihnimi rahatsız etti. İmkanım yok. Hani bir şeylerin bu kadar eksik yok oluşu beni çok hani üzüyordu dediğiniz bir dönemin içerisinden yavaş yavaş bir hani kurtulma dönemine doğru aslında gidiyorsunuz. Sadece bu kart gelse diyecektim ki siz kaybolmuşsunuz, geçmiş olsun. Ama toplamına baktığımda size şunu getiriyor. Hem psikolojik olarak daha güçlü olduğunuz hem de bir şeylerin gelmesi ya da gelebilme ihtimali, bir hediyenin verilmiş olması. Hediyenin içinde ne var ne yok önemli değil. Ne verilirse verilsin sonuçta karşı taraf işte beni düşünmüş ilahi anlamda. Yani şey gibi, Rabbimin dikkatini mi çektim? O kadar yakardım, Rabbimin dikkatini mi çektim? Böyle bir hissiyat içerisinde bu dönemde olabilirsiniz. Ha, bu söylediğim ne kadar size doğru ya da yanlış gelir bilemem ama ben buradaki hissiyattan ve enerjiden bahsediyorum. Gayet güzel görünüyorsunuz. Ben sadece aa harikasınız, süper, trilyonlar size geliyor, uçuyorsunuz, kaçıyorsunuz diyen birisi değilim. Beni takip ediyorsanız zaten bilirsiniz. Yani ne var ne yok söylerim zaten. İşte bu kısımda böyle. İyisiyle kötüsüyle durumu sizlere tabii ki bir rehber danışmanınız olarak paylaştım. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Sevdiklerinizle bu videoyu paylaşmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Abone olup yorum yapıp beğeni butonuna bastıktan sonra diğer videoları izlemeye devam edebilirsiniz. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.